Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Zeytinli'de arkamda görmüş olduğunuz ikiz müstakilimizi tanıtacağım. Çift bahçemiz var, açık otoparkımız var. Evimizin içerisinde tam 6 tane oda, bir ayrı mutfak, 4 tane banyo, bir tane de salonumuz mevcut. İsterseniz daha fazla detay içeride anlatalım ama fiyatı unutmayalım. Fiyatımız da 12 milyon 500. İçeriye geçelim. Giriş kapımızdan itibaren başladığımızda hemen sol tarafında gömme bir vestiyer alanımız var. Sağ tarafıma doğru geldiğim zaman bir banyo WC alanımız var. Banyo WC'miz gayet yeterli. Tam bir banyo kullanılması bu katta gayet güzel olmuş. Evimizin hemen salonuna geldiğimiz zaman, salona değil mutfağa gel, mutfağımıza geldiğimiz zaman L tipi bir mutfak bizi karşılıyor. Şöyle Volkswagen kapımız var. Gayet güzel bir açılımı var. Ön bahçeye buradan direkt çıkış yapabiliyoruz. Mutfaktan önce burayı anlatıyorum. Bakar mısınız? Mutfağa giriyorum, bahçeyi anlatıyorum. Enteresan. Burada gayet güzel çardak yapabileceğiniz, veranda alanı çıkartabileceğiniz güzel bir bahçe alanımız var ve bakar mısınız, müteahhit firmamız burayı bile açık bırakmış. Gayet güzel olmuş açıkçası. Hemen şeye gelelim. Hemen mutfak alanımıza geldiğimiz zaman mutfağımız L tipi. Bosch marka ankastre setlerimiz kullanılmış. Siyah bir evyemiz var. Havalandırma ve aydınlatma penceremiz tam bulaşık yıkarken izleyebileceğimiz, ön bahçemizi görebileceğimiz bir yerde. Buraya geldiğim zaman mikrodalgamıza kadar bırakılmış ve Bosch markanın kullanılması gayet güzel olmuş. Lake kapılarımız camlı tonlarda kullanılmış. Bu da ideal. Evimizin salonuna gelelim. Salonumuza doğru geldiğimiz zaman gayet geniş bir salon bizi karşılıyor. Toplam 23 metrekareydi sanırım. 23 metrekarelik bir alanımız var. Burada güzel bir süsleme olmuş, dekor bırakılmış, hemen separatör ayrıntıları verilmiş. Üst tarafımız gergi tavan. Aslında bu 2 sene öncenin mimarisi yanlış hatırlamıyorsam. Gergi tavanlar o dönem çok modaydı. 2 sene önce çok modaydı. Bir de buraya geldiğimiz zaman klima detayı bırakılmış. Klima alanında da tekrardan siz bir kırma dökme işlemi yapmayın diye müteahhit firmamız bunu da burada bırakmış. Kalorifer tesisatlarımız hazır. İstenildiği takdirde kalorifer tesisatımızı da kurabilirsiniz. Şimdi isterseniz buraya kullanın diye televizyon ünitesi bırakılmış. Arzu ettiğiniz, ben burayı daha farklı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Belki hani buraya bir Aklıma gelmedi. Adı aklıma gelmedi. Konulabilir. <laughs> Hemen buraya geldiğimiz zaman da yine isterseniz burada da bir televizyon ünitesi alanı bırakabilirsiniz. Üst katımıza doğru çıkmadan önce nereyi gösteriyorum? Bu kattaki odayı gösteriyorum. Ne diyorduk? Villaların giriş katında bir oda olması her zaman daha iyi. Çünkü yaşlımız var, hastamız var. Her zaman böyle merdivenlere çıkmak istemiyor olabilir. Ya da benim gibi biraz keyfine düşkün birisinizdir. Tabii ki de yukarı çıkmadan odama girmek istiyorum diyebilirsiniz. Burada da bir depolama alanımız var. İsterseniz kapatılabilir. Kapattıktan sonra bir çamaşır makinesi de burada konumlandırılabilir. Ya şu trabzanların arasında şeffaf bir şekilde bırakılan bu... Artık ben bugün konuşmayı unuttum. Yukarıya doğru çıkalım. <laughs> Evet, epoksi. Doğru. Çok haklısın, epoksi. Buralarda da bir havalandırma penceremiz var. Silmesi kolay, biraz yatay olarak tasarlanmış. Gayet güzel. Evimizin birinci katına geldiğimiz zaman bizi burada toplam 3 tane oda karşılıyor. İlk odamız aşağıdakiyle neredeyse aynı ölçülerde tasarlanmış. Geldiğimiz zaman amber renk ledlerimizi görebiliyorsunuz. Güzel avize aydınlatmalarımız var. Açılır kapanır monoblok panjurlarımız var. Elektrikli tasarlanmış. Gayet ideal bence. Boyut olarak da söylememiz gerekirse 12 metrekarelik bir alanımız var. Şimdi evimizin ana yatak odasına geldiğimiz zaman, evimizin ana yatak odasında da yatak başlığı için çok güzel bir şey tasarlanmış. Bilmiyorum, böyle tasarımlar hoşuma gidiyor. Ha, kişisel zevk, beğenirsiniz beğenmezsiniz bu başka ama şunları düşünmek bence iyi bir şey. Herkesin böyle ufak tefek dokunuşları yapması gerekir diye düşünüyorum. Buradan da açamadım bunu. Ben galiba kırdım. Şaka şaka. Hemen gelelim buraya. Buradan da balkon alanımıza çıkış yapabiliyoruz. Balkonumuz da gayet geniş ve uzun. İdeal ölçülerde. Hemen içeriye diğer odamıza doğru geçiş yapalım. Evet, misafir odamıza geldiğimiz zaman da ebeveyn odamızdan çok da farkı olmadığını görüyoruz. Sadece burada bir süsleme eksiğimiz var. Onu da isterseniz siz yapabilirsiniz. Hemen sol tarafıma geldiğim zaman ortak kullanım banyo ve. Şimdi Londra mavisi benim mavi tonunda, lacivert tonunda en çok beğendiğim tonlardan biri. Gösterişli, zengin tutuyor. Sağ tarafıma geldiğim zaman ya siyah kullanmak çok iddialı ama burada ne kadar güzel durmuş görüyor musunuz? Üst kata doğru çıkalım. Evimizin son katına geldiğimiz zaman çatı katı konseptini direkt giriş alanından itibaren hissedebiliyoruz. Burada geniş metrekareye sahip bir misafir odamız daha var. Yine elektrikli panjurlarımız mevcut. Aç kapı anahtarlarımız. Güzel. Burada spot led asma tavan kullanmamışlar. Çünkü tavanı biraz daha alçaltmak istemişler. Şu an buraya geldiğiniz zaman gene 2.80 civarında burası, 2.20 civarında da burada bir ölçümüz var. Yani aslında alçak değil ama tavanı kullanırlarsa biraz daha alçak yapabilirler. Hemen buraya geldiğimiz zaman porselen tezgahımızı görebiliyorsunuz. Yani siyah tonlar kullanılmış. Londra mavisinden burada da vazgeçilmemiş.
Burada da ya beğeniyorum. Açıkçası beğeniyorum. Bir de duşakabinlere tabii ki de gireceğim. Tabii ki de gireceğim. Hemen sol tarafa geldiğimiz zaman geniş bir yatak odası bizi karşılıyor. Bakar mısınız? Hem çatı katı konsepti hem de normal ölçülerimiz var. Avizemiz gayet güzel. Bu tarafta da penceremiz olması. Hemen buradan da balkona, terasa çıkabilecek olmamız gayet güzel. Ben bu Volkswagen kapıları da seviyorum. Evet, terasımıza geldiğimiz zaman hemen bu tarafa doğru alayım seni. Buraya geldiğimiz zaman şurada çok güzel bir Kaz Dağı, biraz da yayla tipi bir manzara var. Çok ideal ölçülerde tasarlanmış bir terasımız var. Gayet geniş, taban oturumumuz da neredeyse aynı. Yani buranın taban oturumunu vermemiştik, fiyatını verdik ama. Taban oturumunu da söyleyelim, 75 metrekare nete oturuyor. Burada baktığınız zaman zaten bir 50 metrekarelik alanımız fazlasıyla mevcut. İçeridekileri de sayarsak gayet güzel. Finale geçelim. Videomuzun finaline doğru gelmiş bulunmaktayız. Başlangıcı bu alanı gösterememiştim. Çift aracın değil, tek aracın rahatlıkla sığabileceği, her zaman çift aracın rahatlıkla sığabileceği yer anlattığım için dinleyicirsiniz, kusura bakmayın. Tek aracın rahatlıkla sığabileceği, ön tarafta bahçesi olan, arka tarafta da bahçesi olan, toplam 3 tarafında da bahçesi olan bir villadaydık. Gayet güzel işçiliklerini gördüm. Dış mantolamasından kaliteli kullanılan malzemelere kadar hepsini çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Fakat Sezer ben burayı beğenmedim, ben daha iyisini istiyorum derseniz de ne yapıyorsunuz? Aşağıdaki irtibat numaralarından bizlerle iletişime geçiyorsunuz. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.